Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size bu benim ilk videom.
Sana ne?
Evet, böyle bir giriş bilmiyorum. Normal eskiden de YouTube çekiyordum ve o YouTube kanalım gitti arkadaşlar. E-postam gittiği için büyük bir izlenmeye, aboneye sahiptim. Aboneye çok sahip değildim. Canlı yayınlarımız oluyordu. Onlar artık bitti.
Onlar da bir sürü abone kazanıyordu hainimize.
Evet, şimdi yenisi geldi. Baba geldi. Evet arkadaşlar, bugün Shadow Fight oynuyoruz. <clears throat>
Ben başlayınca senin de başladım.
Bak, kavga videoları izliyoruz. Seni alırım çok ostururum ha.
Hani video açık değil mi?
Açık.
Videoda nasıl konuşuyorlar biz?
Bunu ben evimden kovayım. Böyle bir video çekerim. Devam ki.
Arkadaşımı evden kovdum.
Arkadaşımı evden koydum. Koydum. <laughs>
Ya.
Koydum. Evet arkadaşlar, ben bunları bitirdim işte. Şimdi boklu Titan'ın boklu götünü silmeye çalışacağız. Hadi bakalım.
Sen abine saygı duy.
Evet, Titan abim. Keltoroş.
Titan loy loy.
Evet arkadaşlar, bu arada bayağı bir video gelecek.
Evet arkadaşlar.
Günde 3 tane video gelmezsem ben de namerdim. Tamam.
Namersin zaten. Hah.
Günde en fazla 3 tane video gelecek.
En fazla diyor. Demek ki her gün bir tane video atacak.
Aynen.
3 yılda bir günde 3 video atar.
Ya çok fazla video atmıştım. Öbür kanalımda 200-300 tane video. Ananı satayım Titan seni. Anneni var ya kundaklarım.
Bak Titan'a nasıl konuşuyor. Titan abi saygı duymuyor.
Ya Titan'ı başlattırma şimdi. Akrabam sanki benim ya.
Titan abine saygı duy.
Titan abi diyor. Arkadaşlar sıra sıra oynuyorsam bu da oynuyor benim yanımda.
Ya göt ya diyor çok zor diyor, çok bölüm diyor.
Gitmiş.
Ondan sonra geliyor tek de bitiriyor. Hani zordu diyor. Aga vallahi geçsin bilmiyorum diyor.
Neyse onu bırak. Arkadaş bu oynuyoruz ya Titan'ı sıra sıra aldı bu. Titan'ı yeni
Anasına sövdüm yani.
Tırrrr diye bir sövüyor makineli gibi. Ben de alıyorum, yeniyorum, köşede oturuyorum. Ananı avradını bilmem ne yapayım. Ananın sülaleni bilmem ne yapayım. Falan filan. Neyse ne. Bu arada yani boklu götünü silemiyoruz.
Yenemiyorum Titan'ı yani. Aynen öyle
Boklu Titan'ın boklu götü. <laughs> Çok güzel değil mi?
Aga hangi karakterle yeneyim?
Benim.
Bir karakter söyle.
Bekle. Aga dur bir ya.
Bak o kel kafanı var ya.
Aga sen karakter söyle. Karakter söyle.
Aga şu an ne karakteri ya?
Aga bir tane adam söyle, onunla yeneyim sadece.
Tam kalkan oklu.
Kalkanlar dedin aga.
Oklu.
Aa, kalkan dedin aga.
Ay bismillah.
Madenci çağırabilir miyim fazla? İki taneden.
Hayır.
Bir tane çağırdım yanlışlıkla.
Tamam onu geri iptal et.
İptal edemiyorum. O zaman bir tane daha çağırayım ki tam çağırayım.
O zaman git öl.
Niye öyleyim Allah Allah.
Bana ne?
Tam lan çıkıp giriyorum lan.
Ananı bilmem ne yapayım. Ananı bilmem ne yapayım. Canını fulledi ki.
Submarina. Submarina.
Arkadaşlar hemen gaza getiren şarkı açmam lazım. Bir dakika. Gaza getiren şarkılar.
Ya hemen sana yenelim.
Oğlum bak.
Hemen süpürge sesi gelmiş ya.
Süpürge sesi beni gaza getirir hacı. Hemen gaza geleceğiz.
Aga bak bak. Son level kalkanla aga koşturuyorum bak.
Ya bak tamam senin Stick War Legends'ini kundaklarım he.
Çok iyi. Abi kavurmadan su.
Evet arkadaşlar gaza getiren müzikle yeneceğimi düşünüyorum.
Lavlı adam lavlı.
Ana kundaklayayım.
Ah. Vah.
Ben şu an oynayamıyorum. Neden oynayamıyorsam şaşırdım.
Ya bak orospular ya.
Bu arada kasıyor ama idare edin yani. Bana ne amına. Çako çiço aspali gorgonini ananin nani nani manana geldi bu arada, size geliyor mu ses? Mana. <laughs>
Hüseyin abi gaza getiren şarkılar dinlerken.
Bismillah bismillah bismillah. Yeniyor mu? Yendim.
Bir tur yenince Hüseyin. Bütün turları mı yendin?
Dur. Ya.
Bir tur yenmiş ya. Ben de sandım bütün hepsini yendim.
Dur gaza geliyorum, bekle gaza geliyorum oğlum.
Lamborghini. <laughs> Ekrandaki mavi tekerli, mavi üstü, mavi alt tekerli.
Oğlum beni nasıl da zıplattı? Oğlum bak yine zıplattı. Oğlum.
Oğlum bak senin zıplatır. <laughs>
Oğlum. Da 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 da. Oğlum.
Uf ananı yağma az önce.
Aa götüme sokuyordu. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Ablam odaya baskın yapıyor. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar. <laughs> Geri geldim.
Şu an var ya çok sinirlendim bak.
Kapıyı
Anneannesini saklamanın cadısına.
geldi bak bizim enerjik. Ben de tam senin hakkında konuşuyordum. Tam şerefsiz çocuk diyordum.
Of kafana kodum mu?
Aga şu bağırma amına koydum. Bağırma amına.
Adamın amına kodum, amına
Tam bağırma Kerem. Bağır.
Aga başka odaya gideceğim bak çok.
Ya Hüseyin tamam gel ya konuşma.
Videonun içinde
Ya ne olacak işte?
yapıyor amına koyayım. Ne?
Ne olacak aga?
Ne olacak işte, bütün sesim gitmiyor.
Bütün sesim mi gitmiyor?
Videoya benim sesim gitmiyor. Arkada böyle giderken hangi karakteri alayım?
<laughs>
Ananı satayım Titanos.
Bak ya.
Aa, daha bok yedik ki. Allah'ın kürdü.
Ya gaza getiren şarkı sesi de gitti abi.
Ne bok yiyeceğim? Bak Titan sana o ananı var ya kundaklayacağım amına koyayım. Bence arkadaşlar bana göre en iyi silah <clears throat> bu değil. Yani Titan'ı yenebilecek olarsam o silahta, ama yani şu silahda bir deneyesem var.
Şu cam basan adamlar var ya. Onların hepsine hakkım haram olsun.
Ha, Kerem abi millete hakkını haram ediyor.
Of, son anda kaçtım, götler az daha beni yok ediyordu. Bak ya hala ölmemiş o ya.
Kerem bağırma oğlum.
Hadi bak.
Sinirler. Bunun arkadaşlar sinirleniyormuşuk. Götümüzden alev çıkıyor diye bağırıyormuşuk. Şimdi çok güzel yerde oynuyorum arkadaşlar.
Oğlum bak.
Keko oturuşuyla.
Buzdolabının üstünde.
Duvarda oturabileceğim. Oğlum bir gün buzdolabı üstünde video çekmem yok mu bir gün?
Ben pazardayken video çektim.
Ben pazardayken video çektim. Babamla soğan aldım. <laughs>
Arkadaşlar bugünkü videomda babamla soğan alıyoruz.
Baba kişkoyla soğan alma. Hani nani nani nani. Bu şimdi benim üstüme deparlayacak.
Yes be.
Ha, okey el kafana var ya. Yarım saattir vuruyorum arkadaşlar. Bak iki vuruşu üç vuruşu benim canımı indiriyor. Bak. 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 Ha, tamam. Hani nani nani nani. Ananı satayım bak senin. Titan mısın, dudak mısın, daşak mısın?
Arkadaşlar.
Bu titan beni çok küfür ettirecek, haberiniz olsun he. Videoda küfür bulunur. <laughs> Parantez parantez. Gülücük gülücük. <laughs> Ay ananı sikeyim.
Bana oradan bir kalkanlı versin. Tam bir.
Ay ananı avradını bilmem ne yapayım bak. Aga o titanın kılıcı ona girsin. Devam ki. Yeter yeter.
Ne diyor? Kate ne diyor?
Chat ne diyor? Amına koy.
Kate amına koyayım diyor.
Bak abi. Adamda bir özel güç var.
Ayağını kestim, bokumu da yedin. Aga ya bak o ayağı var ya, o ayağlı kafası keltoş kafasıyla o asker bot ayakkabılarıyla.
Durun lan.
Bu arada yaşımı söylerseniz 46 yaşındayım. Evet, yaşımı belirtmeyeceğim. Kesin velet diyecekler. 9 yaşındakiler gelip benden küçükleri bana velet diyecek amına koyayım. Ağzına sıçayım senin Titan. Arkadaşlar bu saatten sonra küfür bulunur videomuzda, hadi bakalım. Ağzına sıçacağız onu.
Ya cadıya vuruyorum hemen canı doluyor ya.
O cadının amına.
O cadının harbiden ben amına.
Nani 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 no oh, na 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 na.
Evet. Aga bana kılıççılar da verdi.
Evet.
Kılıççılar saniyesinde yok oldu ama.
Bismillah bismillah bismillah. Tik tik tik. Bu arada teyzemgil kedi almış. Totoş bir kedi anasını satayım.
Bak ananı sikerim sen.
Böyle yüzü nereye benziyor biliyor musunuz? Ya be. Ne oluyor oğlum? Neyse arkadaşlar videomuzda Titan'ı yenemedik. Titan bize sapladı. Tamam Titan'ı arkadaşlar ben bilerek oynamadım arkadaşlar şu an. Bilerek oynamadığım için yani bu silahı almadım arkadaşlar. Bilerek oynamadım.
Anana hok nanana.
Şimdi harbiden oynayacağım arkadaşlar ve Titan'a saplayacağım.
Var ya bak. Aga şu cadı bölümünde niye bu kadar zorlandım çılgın diye ya. Aga adamım yok, adamım yok.
Arkadaşlar Stick War Legends'te Kerem'e saplıyorlar bu arada.
Ya var ya ben böyle cadıların tam
Kerem cadılara anneannesine söylüyor.
Şimdi cadılar. Aga farklı bir karakter söyle. İkinci defa okçu demiş.
Devler.
İkinci de okçu demiştin sen.
Tamam ben devler diyormuşum.
Aga ama okçu demiştin sen. Şimdi ben okçularla anasını avradısını var ya bunların gireceğim bak.
Tam okçu dedim. Okçu dediğim zaman almadın.
Aga ama sen ilk başta o zaman kalkancı demiştin.
Oh arkadaşlar ağlıyor bu gerizekalı var ya arkadaşlar ağlıyor amına koyayım. Ananı satayım. Oh.
Aa, sapladım.
Tamam artık sus.
Aha. Sen ne güzel saplamış.
Saplamış.
Tamam.
Mine.
Tamam.
Bu ne oğlum? Tütüncü dayı gibi gülüyor bu titanın anasını satayım. Bak titanın o anneannesini var ya.
Kanka annem
Evet arkadaşlar.
keşke.
Annem yardım istiyor poşetleri taşın diye. G Kerem gitmiyor. Kerem'e her like mal olmaları için.
Hangi?
Evet arkadaşlar <laughs> boğuluyorum. Merdivenlerden poşetleri hayvan gibi taşıya taşıya geldim. Kerem'in gönlü acıdı, azıcık geldi. Ananı oy. Yeter artık. Naza çekme. Uf, obez gibi nefes alıyorum zaten. Al şu telefonunu ya. Arkadaşlar bu Kerem de delirdi ya.
Arkadaşlar şimdi bak. Kalkanlarla yenemedim. Şimdi okçularla nasıl ağzına vereceğim.
Ne diyorsun sen benim videomda sapık?
Ne?
Sen benim videomda ne diyorsun?
Olur mu öyle şey? <laughs> Şaka yaptım.
Ama şakası yok ki.
Götlere bak, parkur yapmışlar.
Sen benim videomda tekrar ne dedin? Bak. Arkadaşlar her like Kerem'in akıl sağlığı için.
Senin telefonumu yaladım. Telefonu mu?
Telefonunu ağzıma soktu, ağzıma.
Ağzına soktum. Ağzına verme.
Ya sapık. Git be sapık. Gaza getiren müzik açmam lazım. Senin gelmemen lazım. Gelme. Tamam.
<laughs>
Geldi.
Ananı avradını.
Ananı avradını mı? Bak sapık. Küfürlü. Küfürbaz.
Küfürbaz çekti.
Konuşma ananı kundaklarım.
Bak ne diyor lan?
<laughs> Olur öyle şeyler.
Bedava ertesi gün teslimat.
Bedava ertesi gün Kerem'e teslimat yani.
Ayda 39 TL'ye.
Ananı bak ya.
Etis.
Bismillah.
Artık sokaklarda her yere bisikletle giden mutlu
<laughs> Benim en çok izlediğim videolarımı sorarsanız arkadaşlar Safa Kırnırı'nı.
İyi misin lan? Aga bak bunlar neden bu kadar güçlü?
kadınlar var. İşe, okula, markete, pazara.
Kimsenin beni anlamayacak muhtemelen.
Oha lan dayılara bak. Ay teyzelere.
Mutlu kadınlar var.
Bak bak teyzeye bak.
Okula, markete,
Teyzeye bak bak.
Aga bekle.
pazara. Tabii bu hareketten sonra kimse beni dinlemeyecek muhtemelen.
<laughs>
Bak bu
Konuşma evlat.
İşlerim ters oldu bak.
Arkadaşlar her like Titan'ın anasını...
Başladı.
Her ta
Bisiklet. Her yere bisikletle gidiyor. İşe, okula, markete, pazara.
Aga başka karakter söyle.
Dev.
Oo, ben resmen boşuna konuşuyorum şu an.
Devini sikerim ha kılıççı.
Sen ne diyorsun be?
Bu yaşta kadınlar altından geçiyor. Normal yani. Hop. Dinle. Gün boyunca boşa konuşuyor. Siz bu hareketleri denemeyin.
Sarı bisiklet.
Yeter bak o ananı. Arkadaşlar. Bak bu Titan'ın var ya.
Hüseyin ya niye videonda bağırıyorsun?
Bağırırım.
En
Benim videom. Benim videom.
Tamam.
Ya bak arkadaşlar yeter ama ha.
Bunu.
Niye?
Yes.
Bu son oynayışım arkadaşlar.
Davulu zil çalıp sahilde insan
Her like. Ya ne like anasını isterseniz atın, isterseniz atmayın, isterseniz yiyin, isterseniz demin.
ve bundan
Helal Hüseyin'e.
Sen amına.
gerçekten de tam size yakışacak bir hareketti.
Helal Hüseyin'e git.
Öpüşme kabini. Mert Eren videosunu uzun süredir bekletiyordum çünkü bu arkadaşlar.
Sana bir şey söyleyeyim.
Arkadaşlar.
Ne diyorsun sen? Arkadaşlar her like Kerem'in akıl sağlığı.
<laughs>
Kerem sadaka istiyor. Bu arada kendisi için ameliyat parası yok. Bununla. Evet arkadaşlar videomuz bitmiştir. Abone olmayın artık, umurumda değil. Hadi bay bay amına.